Merhaba arkadaşlar. Aşkçayız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkçe'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan İmanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Salat olundan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle arkadaşlar, arkadaşlar. Hoşçakalın.